Az kaldı Azizem. Şafak'la birlikte bütün acıların dinecek. Bu üniformayı çıkardığım gibi çıkaracağım üzerime giydiğim bu bet kimliği de. Artık karşımda değil, yanımda olacaksınız. Az kaldı. Dayan Azizem. Cehennemin bitmesine az kaldı. Dayan hatunum, nefesim. Allah'ım sen bu çocukların günahını bağışla.
Baskına uğradık albayım.
Derhal batıya çekiliyoruz.
Baş üstüne.
Vatan, seccadesini gözyaşlarıyla ıslatan anan gibi mübarek. Vatan, bağrına bastığın evlatların gibi üstüne titrediğin. Vatan, koynuna sokulduğun bir kadın gibi sevdiğin.
Yiğitlerim, bugün karşınızda emir veren miralay değilim. Sizler de emir alan askerler değilsiniz. Bugün sizlerle birlikte toprağına sahip çıkan bir vatanseverim. Durum tasavvur ettiğinizden daha vahim. Devlet-i Aliye teslim bayrağını çekti. Sizlerin kışlalarınıza çekilmenizi emreden Yunan çeteleri köylerimize saldırmakta. Yakıp yıkmakta. Namusumuza tecavüz etmekte. İzmir'de cirit atan işgal kuvvetleri yakında Anadolu'ya yayılacaktır. Bu mücadelede topyekün durmak esastır. Bu bir vatan ve millet davasıdır. Biz bu davaya gizlice tecrübelerimizle destek olmazsak vatan düşecek. Şimdi soruyorum size. Bu dava uğruna benimle birlikte canınızı vermeye hazır mısınız? Hazırız kumandanım. Yiğitlerim, bize düşen vatanı emperyalistlerden kurtarmaktır. Ben bu davada son nefesime kadar mücadele edeceğime şerefim ve namusum üzerine yemin ederim. Siz de yemin eder misiniz? Ederiz kumandanım. Yunan'ı geldiği yere göndermeye hazır mısınız? Hazırız kumandanım. Vatan sağ olsun. Vatan sağ olsun.
Kumandanım,
Hala telegraf gelmedi mi? Bir aksilik olmasın.
bir aksilik olması için Türklere bir mucize lazım. Ki mucizeler bu toprakları terk edeli çok oldu.
Çek bakalım şu telgrafı. Şöyle yaz. Yazın! Nazilli bizimdir. Vatan bizimdir. İmza Eşref.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.